Eğitim ihtiyaç analizi diyoruz. Eğitim ihtiyaç analizi. Şimdi böyle zabıtalara soruyorum mesela. Diyorum ki en son hangi eğitim aldınız? Hocam diyor geçen yıl diyor bir ihale eğitimi almıştık diyor. İtfaiye personeline soruyorum. Diyorum ki en son hangi eğitim aldınız? Ya altı ay önce diyor bir ihale eğitimi almıştık. Ülkede ihale eğitiminden geçilmiyor. Yani kim olursa olsun bir ihale eğitimi aldık. Ya arkadaş diyorum hani zabıta mesela yakın dövüş sporları kendini koruma eğitimi aldın mı? Yok, ihale aldım, beş bin on sekiz aldım. İşte şunu aldım, bunu aldım. İşte itfaiye yangın söndürme eğitimi aldın mı diyorum. Yok, işte ihale eğitimi aldık ya hocam. Hani ihale. Hani bir nasıl bir ihale, nasıl bir müşterisi var? Ben de mi ihale alsam ya acaba? Hiç müşterisi bitmiyor ha. Yani ihale de iyi, müşteri bol. Ama mesleki bir eğitim, kişisel gelişime yönelik eğitimler falan, bunlarda zafiyetler var. Şimdi peki bir kere eğitim, eğitim alınmalı mı? Nasıl alınmalı, neden alınmalı ve neye bağlanmalı da konuşup ara verelim. Eğitim arkadaşlar, biz bir eğitimlerin bir ihtiyaç analizine dayalı olarak alınması gerektiğini düşünüyoruz. Herkes bir kere eğitim alması gerekir. Yani biliyorsunuz son on yılda Türkiye'de yayınlanan, Türkiye'de diyorum, son on yılda dünyada yayınlanan kitap sayısı tarih boyunca yayınlanan kitap sayısının iki katı. Tarih boyunca yayınlanan iki katı. iki bin üç yılı Kasım ayında beş bin on sekiz sayılı kanun çıkmıştı. Henüz on yıl olmadı. Şu anda kaç sayılı kanun çıktı?
altı bin sekiz yüz civarında, altı bin dokuz yüze gelmişti.
altı bin dokuz yüze
altı bin beş yüze geçti herhalde.
Yani bir altı bin üç yüz altmış var mesela, geçen sene çıktı. Yani bin küsür kanun çıkmış, on yıl olmadı henüz. Kanun hükmünde kararnameler bunun içinde değil. Torba kanun olarak çıkıp da yüzlerce kanunu düzenleyenler de ayrıyeten cabası. Şimdi bu kadar mevzuatın yoğun değiştiği, hızlı değiştiği, her şeyin bu kadar hızlı yayınlandığı ve bunların karşılığında sorumlulukların da arttığı bir dönemde bir kurumun ya eğitim yapmayalım, almayalım falan demesi anlamlı değildir. Kurum eğitimi nasıl alacak? Tabii içeriden alır, dışarıdan alır. Hani illa bir yerden alma anlamında söylemiyorum. Birbirimizi anlatmak şeklinde olur. Her şekilde ama bir eğitim alınması gerekiyor. Eğitime ayrılan kaynak Aslında getirisiyle kıyas bile edilmez. İç kontrol de bunu düzenlemiş. Ama eğitimler peki ne kadar verimli? Yani şimdi hani ek, kaynakların etkili ekonomik verimli kullanılmasından bahsediyoruz değil mi? Kaynakları iyi kullanalım. E kaynakların etkili kullanımında o zaman fayda maliyet analizi yapmak gerekiyor. Bir şeyin faydasıyla elde edilen maliyet. Eğitimin maliyeti bence asla o işe ödenen paralardan ibaret değildir. Yani o işe bir takım bedeller ödeniyor, organizasyon vesaire. Ama eğitim asıl maliyeti nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bir salona yüz kişi dolduruyorsunuz. sekiz saat eğitim alıyorsunuz üç gün. Dolayısıyla iki bin dört yüz saat kamunun iş gücüne mani oluyorsunuz. Asıl maliyet budur. Dolayısıyla oradan istenilen, beklenilen çıktı elde edilemiyorsa o eğitim aslında kamuya çok yüklü bir maliyet getiriyor. Dolayısıyla eğitimin bütçesel maliyetlerinden daha çok hangi konuda kim, kimden eğitim almalı sorusunun doğru cevaplanması lazım. Bizim hangi konuda ihtiyacımız var? Hangi personelin hangi konuya ihtiyacı var? Ve bu eğitimi en iyi nasıl tedarik ederiz? İşte buna biz eğitim ihtiyaç analizi diyoruz. Bu ihtiyaç analizinin de yine belirli formlarla, dokümanlarla, küçük yazılımlarla vesaire yıllık planlanması. Her personelin, işte TODAİ'nin bir çalışması var elli dört saat mesela. Her personelin yılda örneğin elli dört saat ihtiyacı olan konularda tabii ki eğitim almasının sağlanması lazım. Dünyada gelinen nokta bu işlerin değişim hızı eğitim almadan faaliyetlerin yapılmasını mümkün kılmıyor. Dolayısıyla idareler iç kontrolü kurduk diyebilmek için bu eğitimi alıyor olması gerekiyor. Alımını kendi personelimiz çok iyi biliyordur mesela, içeriden alırız. Yakında bir üniversite bu işi anlatıyordur, oradan alırız. Başka biri anlatıyordur, ondan alırız. Bir organizasyona dahil oluruz. Bir proje dahil alırız. Onlardan bahsetmiyorum. Tabii onlar da çok önemli. Fayda maliyet açısından ama bunu bir eğitim ihtiyaç analizinin parçası haline getirirsek iç kontrol açısından üç beş nolu standardın ve pek çok standardın gereğini yapmış oluruz.